Beni bak bakayım Mustafa Ali. Sen yine Esat'tan köye geri mi dönüyorsun? Seni bu kararımdan kimse caydırmam gar yavrum.
Yok anne, kimse caydıramaz beni, artık köye dönüyorum kesin.
E hani bavulun valizini toplamışsın bile.
Bütün eşyalarım bunlar anne. Bavulumu topladım yani.
E doğru, sen de haklısın Mustafa Ali. Üstü yok, başlı yok. Valizin içine koyacak eşya nerede sen değil mi yavrum?
Ya anne bunlar var işte. Bunları da buraya koyuyorum. Yani birilerine dağıtıp gideceğim köye.
Beni bak bakayım Mustafa Ali. La bu arada seni çok özleyeceğiz. Dayın borda, ben bordayım. Sen ne var gidiyorsun kendi köye Mustafa Ali?
Ya anne güzel söylüyorsun da beni orada özleyenler de var. Yolumu gözleyenler var.
Onlar kimler?
Ya işte ineğim var, tavuğum var, bahçede domateslerim, biberlerim var. O tepe başındaki ceviz ağacı var, onun gölgesi var. Hele hele o akşam üzerleri gökyüzünü kızıla boyayan görkemli gün batımı var. Yani hepsi de beni çok özlemiştir eminim.
Ah benim saftıran Mustafa Ali'm ah. Sen böyle öyle güzel anlattın ki benim bir köye koşu koşu gidesim geldi.
Ya.
Ah benim zelli boylu sırmı saçlı Mustafa Ali'm. Sen ne için gidi oralarda gar? Bir başın başın çaresine bakabileceğim mi? Rezil olmayacak mısın sen oralarda?
Ya annem, çare dediğin dert varsa lazım olur. Başım dertte olmayacak ki çaresine bakayım. Asıl başının çaresine bakması gerekenler sizsiniz burada. Ne yapıyorsun anne?
Mustafa Ali bak senin bir tane arı dadandı oğlum. Konuşturduk iki beş ettirdi yok bize.
Ya bir şey yapmaz anneciğim ya. Ya bırak, kızdırma istersen.
Yo yo, bunun niyeti kötü. Kesin bir sokacak oğlum bu.
Ya niyeti kötü olan arı değil anne, sensin. Baksana eline öldürmek için silah aldı.
Mustafa Ali iyisin ya. Bunun iğnesi var. Onu nereye koyuyoruz?
Ya ne demezsin. Eğer kullanırsa kendisini öleceği bir silah. Bir iğne. Ya anne, hayatını borçlu olduğun canlının Azrail'i olma istersen.
Allah Allah. Ben mi hayatım bunu borçlamışım bu kırk şeye? Hadi oradan.
Ya bir tek sen değil, ben de bütün insanlar da hayatını arılara borçlu. Bununla arıyı değil, kendini öldürmüş olursun.
Ya.
Ya.
Benim aslan oğlum. Dey bakayım bana. Biz senin de bu ufacık arılara hayatımız borçluyuz.
Evet anne. Yani arılar olmasa bütün insanlar, tüm insanlık sadece 4 yıl yaşayabilir.
Yok devenin babacı. Abuk sabuk konuşuyorsun Mustafa Ali sırdı be.
Ya ben konuşmuyorum anne. Bunu Albert Einstein söylemiş.
Abo, o dili dışarıda fotosu olan aksaçlı adam mı bilim adamı mı söylemiş?
Ta kendisi. Arılar sadece bal yapmıyor. Yani 130 bin farklı bitki türünün çoğalmasını sağlıyor.
Hadi canım oradan.
Tabii anne. Yani sadece bir kovandaki arılar bir günde tam 400 kilometre kare alanı dolaşarak 1 milyondan fazla çiçeğin döllenmesini sağlıyorlar.
Ani, arı gibi çalışıp durmuş mübarekler ya.
Tabii yani arılar olmasa, arılar yok olsa önce bitkiler ve meyveler, sonra onlardan beslenen hayvanlar, sonra da insanlar yok olur, ölür.
Mustafa nereden bu ara? Bulan benden bir özür dileyeyim bari.
Ya bizim hayatımızı devam ettirebilmemiz için elinden geleni yapmaya gitmiştir.
Vallahi bayılı bayılı balını yiyoruz. Bir sürü marifeti varmış bu hayvancağızın ya. Günahını aldık.
Ya.
Eh be Mustafa'cığım, sen de zehir gibi kafa var ama kullanmasını bilmedin be yavrum.
Niye anne, kullanıyorum beynimi. Bak bunu böyle kaldırırken bile beynim kollarıma, parmaklarıma emir veriyor da öyle yapabiliyorum. Sürekli çalışıyor beyin.
Bunu değmem Mustafa'cığım. Kafan kullansaydın şimdi iyi bir yerlere gelirdin, zengin olurduk.
Ya niye zengin olayım ki anne?
Neden zengin olacaksın yavrum? Daha rahat yaşamak için.
Ya anne, sana Meksikalı balıkçının hikayesini anlatayım mı?
Anlat bakayım.
Bak şimdi. Meksika'da yaşayan bir balıkçı köyünde yaşayan bir balıkçı varmış. Oraları gezmeye bir Amerikalı bir turist gelmiş ama nasıl zengin? Bu balıkçı balık tutarken Amerikalı zengin turist de onu seyrediyormuş. Balıkçı balıkları tutmuş, sepetine koymuş, tam dönüp evine gidecek. Amerikalı zengin turist durdurmuş bunu. Demiş ki nereye gidiyorsun ya? Demiş ki evime. Ya gideceğine biraz daha balık tutsana demiş. Ve köylü demiş ki yok ya, bana bunlar yetiyor. İhtiyacım olan bu kadar balık. Ya demiş ki balık tutmadığın zamanlar ne yapıyorsun ki demiş. Demiş ki köylü işte öğlenleri yatıp uyuyorum. Akşamları da arkadaşlarla gitar çalıp eğleniyoruz demiş.
Oh ne güzel.
Güzel ama Amerikalı öyle düşünmemiş. Ya adam demiş böyle öğlenleri uyuyup akşamları eğlenip şarkı söyleyeceğine daha çok balık tutsana demiş. Ya akıllı akıllı da dur bir sonunu bekle hikayenin.
Akıllı adammış. Akıllı.
Demiş ki daha çok balık tutup ne yapayım demiş köylü. Demiş ki satarsın. Zengin Amerikalı turist. Demiş ki sonra ne olacak demiş. İşte sattığın balıkların parasıyla zamanla büyük kocaman bir tekne alırsın demiş. Tekneyi ne yapacağım demiş köylü. Demiş ki daha çok balık tutarsın. Daha çok balık tutup ne yapacağım demiş köylü. Demiş ki daha çok para kazanırsın. Ya daha çok para kazanıp ne yapacağım demiş köylü. Demiş ki böyle bir balıkçılık tesisi falan kurarsın demiş. Daha ne yapacağım demiş böyle balıkçılık tesisini. Demiş ki daha çok para kazanırsın. Daha çok para kazanınca ne yapacağım demiş. Ya 15-20 yıl böyle para kazanırsan demiş. Sonra emekli olursun demiş. Emekli olunca ne yapacağım demiş köylü. Ya Amerikalı durmuş. Ya ne yapacaksın demiş böyle. Gelir bir balıkçı köyüne yerleşirsin. Arkadaşlarınla şarkı çalıp eğlenirsin demiş.
Zaten köyün elektriği bu değil mi zaten yavrum?
Ya tam da işte köylü de bunu demiş anne. Köylü demiş ki ya demiş ben zaten bunları yapıyorum demiş ya. Bunun için manyak gibi 15-20 yıl niye çalışayım demiş. Ya sözün özü anneciğim, ben de zaten yapabileceğim, şimdi yapabileceğim şeyler için niye İstanbul'da kalayım da 15-20 yıl hırsla çalışayım? Ne diyorsun?
Anneciğim, uzun lafın kısası yolum uzun. Bana müsaade. Ben yavaş yavaş gideyim. Oh, şunları da dağıtırız artık.
Hadi yavrum, hadi Mustafa'cığım. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak yavrum, hadi. Gece, gece yavrum. Gece.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.